Şu an çok mutluyuz. Yani en azından bir yuva olduk. Bir ev olduk. Bir canı sahiplenmek çok güzel bir duygu. Bir ona evi açmak. Herkese tavsiye ederim.
Süper mutluluk hissediyorum. Gelmesi bile eve çok güzel bir şey. Ya onların evimizde varlığı bize farklı bir enerji veriyor. Farklılıklar kazandırıyor. Gidin diyorum, barınaklardan alın. Asla maddi olarak karşılığında almayın hayvanları diyorum.
Teşekkür ederim böyle bir ince duygu yaşattığınız için. Doğada canlıların hepsi birbirini tamamlayan varlıklardır. Dilimiz var, konuşuyoruz diye canlıları öldürmeye bir yetkimiz yoktur. Ahmet Ataş Başkanımız da gerçekten halkın yanında, insan diyen herkesin yanında, doğada ben de varım diyen canlıların yanında.
Ben ilk gördüğümde çok beğendim. Çok böyle içim ısındı bir kedi ve benim önceki kedim vefat etmişti. Onun yerini tabii ki doldurmaz ama tekrardan bir sorumluluk sahibi olmak istedim. Ya ben herkesin e, dışarıdan para vererek almaktansa sahiplenmeyi tercih etmesini çok isterim. Para vermek yerine sahiplenip onlara yuva olmalarını isterim.